Arkadaşlar selam. Günlerden pazartesi. Ee, saat ikiyi beş geçiyor. Egemen'i bıraktım, geldim. Bir şeyler atıştırdım. Sabahtan yine güzelce evi süpürdüm. Tozunu aldım filan. Her tarafı yine misledim çok şükür. Ee, şimdi eczaneye gittim. Sabahtan beri bir diş, e, dünden zaten ve ya da bayağıdır diyeyim. Zonklama vardı dün. Bugün de baktım diş etim şişmiş. Şimdi öncelikle bunu aldım. Ee, Ocean Gummies multivitamin, multivitamin, multimineral içeren takviye edici gıda, dokuz vitamin artı üç mineral, çocuklar için portakal ve çilek aromalı diyor. altmış jel formunda. Ee, üç dört tane çeşidi var. Ben bunu aldım. Bir tanesi hasta olduktan sonra kullanılıyormuş. Gerek yok. Hani bu günlük takviye edici olarak vereceğim. Malum okul sezonu ve kış sezonu. İliadin olmazsa olmaz. Ama nazal nem aldıktan sonra İliadin'e çok gerek duymuyorum artık. Nazal nem de böyle şey, zararlı bir sprey değil bu arada. Heh. Göz damlası aldım. Sabah gözüm çok şey oldu. Alerjik. Ee, yani şey olsun. Alerji gibi değil de normal sterilize eden bir su. Hani suni gözyaşı gibi. Bu da burun, pardon <laughs> diş. Diş spreyim arkadaşlar. Ee, çünkü şey dedim yani diş şu an e, şeyim var. Zonklama ve şişlik. Bir de Arveles aldım ama Arveles kullanmak istemiyorum öyle sürekli. Ama evde de bulunsun istiyorum. Hani Anıl'ın da filan başı ağrıyor, ne bileyim sırt ağrıyor, bir yeri ağrıyor. Ee, şimdi bundan sıkacağım. Arveles gerçekten içmek istemiyorum artık. Çünkü dün de bir kere kullandım. Evet, bunları aldım geldim. Benim halim de şu an bu şekilde. Gerçekten hasta modundayım. Bilmiyorum şişlik ne kadar belli oluyor ama gerçekten diş etim şiş. Ee, daha önce bir klinik var burada bir tane. Kliniğe gittim aslında, sordum. İki tane dolgun, bir tane kanallık dişim var dedi ama kanallık dişin hani biraz daha aciliyet gösteriyor dolgulara göre dedi. Ee, hemen dedi gel beşte yapalım dedi. Aslında hemen de yaptırabilirdim o an. Saatte dörtlü bir saat vardı. Ama şöyle bir şey, Egemen'i de almam gerekiyordu. Çünkü çıkış, çıkış saati. Bu da biraz kendime bahane tabii ki. Sonra pazartesi randevu verdi. Pazartesi de gitmedim. Aradım, dedim hani gelemeyeceğim. Arkadaşlar dişten yana yani çok şükür hani şey yapmak istemiyorum, sitem gibi değil ama dişten yana yüzüm gülmedi. Ee, daha önce bir sürü dolgu yaptırdım. Kanal tedavisi yaptırdım, diş çektirdim. Hani hepsini yaşamış biri olarak söylüyorum. Gerçekten çok zor. Hani o psikoloji gerçekten hiç sevmediğim bir psikoloji. Yani bir saat ağzınız açık. Ve bende şey fobisi var. Hani istediğin kadar o su o çeksin orayı.
Ben hani bir damla sudan böyle boğulacak gibi hissederek ya da kafamda kurduğum için bilmiyorum. Hani kendimi kötü hissediyorum. Yoksa iğneymiş, kanamaymış ya da işte acı duyma hissiymiş. Acı duymayacağımı biliyorum çünkü zaten daha önce de yaptırdığım bir işlem. Hiçbir şekilde acı duymuyorsunuz. Duymadım yani. Ee, kanal tedavisi biliyorsunuz oradaki sinirler alınıyor. Sinirler alınırken falan hiçbir şekilde acı duymadım. Ee, benim tek korkum işte o hani su <laughs> yani. Ben mesela hap da yutamam. Benim tek yutabildiğim hap Arveles'tir. Parol bile yutamıyorum. Hani belki inanmayabilirsiniz ama ben hap yutamıyorum yani. O yüzden böyle antibiyotik falan verildiği zaman ben diyorum hocam iğne yazın. Gerçekten iğneden korkmuyorum. Ee, ama haptan <laughs> korkuyorum. Herkesin farklı ayrı bir şeyi var illaki. Derken şimdi hemen bu spreyi sıkacağım. Ve gözüme göz damlasını süreceğim. Çünkü sabah şu gözümü açamıyordum. O kadar kötü bir haldeydi. Ee, bir alerji oldu, böyle tuhaf bir şey oldu. Kanlandı, gözüm küçüldü. Onu da bir hani hemen bir damla şey yapayım. Bu arada göz doktoruna da randevu aldım. Bu aralar bilmiyorum arkadaşlar, sağ gözüm daha az görüyor. Zaten bu bayağıdır on senelik bir mevzu. Daha önce doktora gittiğimde hani şu an için bir sıkıntı yok. Ama dedi kırk yaşına gelmeden sen gözlük kullanmaya başlayacaksın dedi, demişti bana. Ee, sağ gözüm tembellik var. Yani uzağı mı diyeyim, yakını mı diyeyim bileme, bilemiyorum <laughs> şu an ama bir şey var yani. Sağ gözüm, sol gözüm çok şükür ona nazaran çok çok daha iyi ama sağ gözümde gerçekten sıkıntı var. Ee, ama randevu oldu. Bir on gün sonrasında falan galiba yanlış hatırlamıyorsam doktora gideceğim. Büyük ihtimal gözlük verecek diye düşünüyorum. Diş doktoruna gitmem lazım. Burun için ayrı gitmem lazım. <laughs> Neyse bir şey demiyorum. Çok biraz şey yaptım. Modunuz düşmesin. Şu an bu zonklamanın etkisiyle beraber bunları konuşuyorum size. Hemen ben bu spreyleri falan sıkayım. Dinleneceğim, kitap okuyacağım. Sabahtan bütün işlerimi hallettiğim için e, çok rahatım. Bu sabah da yeni video yayına koydum. İzlemeyi unutmayın bundan önceki videoyu. O zaman şimdilik hoşça kalın. Ben dinlenme moduna geçiyorum. Öpüyorum. Akşam oldu. Bir şeyler atıştıracağım şimdi. Şu kavanozumun tatlılığına, yoğurdumun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel oldu ya. Böyle kaymaklı maymaklı. Şov da yapayım şöyle. Ben artık mayayı şeyden yapmaya başladım. Hmm, böyle katı süzme yoğurt, işte tava yoğurdu gibi mayalar var ya, onlardan yapıyorum. Gerçekten tek sıkıntım oymuş. Ne süzme var ne başka bir şey. Sünme var ne başka bir şey var. Çok güzel. Çok güzel oldu. Bakar mısınız? Tam yoğurt. Babam da çok seviyor. Hep maya yüzündenmiş yani benim bunca zaman yaptıklarım. Şunu Egemen'e ayıracağım. O da fasulye yedi az önce, kuru fasulye var. Ama yoğurt yedirmeyi unuttum. Biraz ılısın. Egemen'e yedireceğim. Ilıması için çıkardım.
Dün de ona kek yapmıştım şunda. Muffin kalıplarında. Bundan da yer. Vitaminlerini de verdim. Akşamımız böyle. Birazdan MasterChef başlar. Şurada da var arkada bir tane daha, bu kaldı. Sadece bunların ikisi kaldı. Yemekteyiz de bakıyorum. Patates de kızartacağım kendime. Canım istedi. Şöyle. Ketçap mayonezle beraber. Tatlı olarak da şöyle hurmalar var. Babam hurma alıyor. Çok güzel gerçekten. Çok seviyorum hurmayı. İki tane baktım. Minik bir tanesi. iki tane çıkardım. Yemekten sonra bunları da yiyeceğim. Tatlı çekince çok güzel alternatif oluyor yani. Yaş hurma da güzel.
Harcın içerisinde iki çeşit mantar, taze fıstıklarım var. Onları tavada çevirdim. Bir kıvam aldırdım kremayla, sonra blenderdan geçirip bir iç harcı haline getirdim.
Yani nereye çıkıyorsun? Vay. Vay. Mi?
Hayır.
Ama daha güzelsin.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Çok seviyorum.
Bugün günlerden cumartesi. Egemen'in resim kursu vardı. Onu kurstan aldık. Batı Park tarafına doğru geçiyoruz. Araba sürmek isterse. İster misin araba sürmek?
Hı hı.
Biraz araba sürdürelim. Hava da çok güzel. Kapalı yere götürmek istemedim. Ee, bugün akşam yemekte hamsi var.
Bak yüzümü boyamış.
Evet, yüzünü de boyamışlar Egemen'in. <laughs> Resim de yapmışlar. Ee, evimize de çok yakın bir yer bu arada zaten. Ne diyecektim? Akşam hamsi var. Babam evde kaldı. Üç gibi e, o yapmaya başlar. Dört gibi falan artık yemiş bitirmiş oluruz. Akşam Sedef'e geçeceğiz Egemen'le beraber. O da yalnızmış. E, o yüzden beraber oluruz dedik. Şimdi ben en son nerede kaldım? En son dişimle ilgili bir sıkıntı vardı. İlaçlar falan almıştım hatırlıyorsanız. E, ondan sonra hiçbir şey çekemedim. Çünkü dişim aşırı bir şekilde iltihap yaptı arkadaşlar. Yani çok kötü iltihap oldu. Buram böyle şişti. Hala bir hafiften şişliği var. Ee, üç gün içerisinde falan iltihap patladı ve aktı. Bu bir kere daha benim başıma gelmişti. Bu sefer bu tarafımda olmuştu. Şimdi sağ tarafım oldu. En yakın zamanda dişçiye gitmem gerekiyor. Ama bilin bakalım kim dişçiye gitmiyor korkudan. Ya bu er ya da geç yapılacak bir şey de bakalım ne zaman. Yani hep böyle erteliyorum ama mesela bunu da ertelemiştim ama en sonunda gitmiştim. Sonra o süre, süre zarfında tırnaklarımı yaptırdım. Hemen şöyle kısa bir özetle geçiyorum size. Çok güzel oldu. Bu, bu sefer böyle istedim. Acı kahveli şu leopar desenli oldu. Ee, böyle yani. Dediğim gibi cumartesi. Bugünü o şekilde geçiririz. Yarın Anıl çalışıyor. Ee, sonra da geç geç hızlı geç. Tuğba kuru yemişten işte kahve falan çektirdim. Taze kahve içeriz dedim Sedefciğimle beraber. Erik kurusu aldım. Beraber takılacağız yani bu akşam film falan izleriz. Bebişimize bakarız.
Yemekten sonra gideriz. Hamsimiz var bugün. Güzeldi. Dün biraz babam pişirmiş de Egemen istemiş. Ee, az bir şey ona pişirmiş de ben de tadına baktım. Güzeldi yani. Böyle bu şekilde Batı Park'a doğru geçiyoruz. Yine böyle ufak tefek de olsa bir şeyler çekeyim ki dedim. Hani elime almadıkça da bu sefer alasım gelmiyor. Çünkü dediğim gibi hani o diş beni mahvetti. Gerçekten çok kötü iltihap. Hani üç dört saatte bir ağrı kesici içiyordum. Düşünün. O kadar böyle rahatsız ediyordu. Ama çok şükür şu an bir problem yok. Ama dediğim gibi aslında problem büyük. <laughs> Ben gitmiyorum. Bakalım kısmet. Gideceğim de bakalım ne zaman. Yarın da babam, Egemen, ben takılırız. Gerçi Sedeflerde olurum. Eğer bu gece onlarda kalırsam
on iki.
duruma göre haberleşiriz zaten. <laughs> Çekerim zaten. Egemen bindi gidiyor şimdi. <laughs> Burası güzel ya. Havada güzelken gelelim dedik.
Yavaş gidiyor ha.
Biz de böyle burada oturuyoruz.
Değiştirelim.
Araba mı yavaş gidiyor? Allah Allah.
Sence yavaş mı?
Egemen basmıyor olabilir mi?
E diğerleri de yavaş.
Benim kuzum. Ay. Yeşil modlum, gel gel. <laughs> Burası hava güzel olduğu zamanlarda çok güzel. Arkada da park var yine geniş büyük. Burada da böyle bir alan var. Tam çocuklar için. Saatte bir mi? Bir. Üç gibi babam hamsi yapmaya başlasın iki saat sonra. Üç buçukta hazır olur işte, yeriz. Deniz de bugün çok sakin. Baksana çok durgun. Güneş ne güzel ısıtıyor ama. Arkadaşlar oyun alanından çıktık. Bir şeyler atıştırdık balıktan önce. Ben bir çorba içtim, bir şey içmedim yani.
Eve gidelim.
Egemen normal yemek yedi. Biraz nohutla et yemeği, patatesli. Ama çıkışta.
Al oğlum tatlını.
Şimdi değil, evde. Şöyle Samsun Böreğe uğradık. Bir güzel kampanyalar vardı ve buradaki daha büyük olan. Burada nere? Deniz evleri mi? Karayolları mı?
Karayolları temizliğini.
Düşürürsün. İşte profiterol aldık. Şöyle ben tadımlık sarma aldım.
Kuru dolma tadımı.
Şöyle iki tane yine tadımlık kuru dolma. Başka ne aldık? Kurabiye kampanyası vardı.
Kurabiye kampanyası aldık.
Aile kampanyası vardı. Biz kurabiye kampanyasını aldık.
Hepsi burada.
Tuzlu, tatlı kurabiye. Bir de başka bir şey aldık mı bunun? Yok değil mi?
Hı.
Bir bak bakayım tadına. Kuru dolma mı o? Suyun var mı? Var.
Çok güzel.
Ay bana ısıtırsana. Dur.
Hı.
Isıttır bakayım onu. Ay.
Ekşili falan mı? Nar ekşili.
Hı hı. Hı hı.
Hapse kim yiyecek bakalım. Bir şey değil mi?
Hı.
Ay çok sıcak.
Hafif de acılık tadı geliyor sonradan. Tatlıdan sonra bu. Acı geliyor sonra.
Hmm, nar ekşisinden sonra yemeyeceğim ya.
Güzel.
Çok güzel bu Samsun böreğe gelin. Samsun'dakiler. <laughs> Özellikle bu karayollarındaki. Anla dedim zaten uğrayalım dedim. Çok güzel kampanyalar var. Ya tadı da çok güzel. Hani her şey geçtim. Tadı da çok enfes.
Sarmaya bakalım birer tane.
Sarmayı ver. Aynen birer tane bakalım. Vallahi bu Türkler bu işi biliyor. <laughs> Biz bu işi biliyoruz. Hmm. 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 Ay boğazımda kaldı. Hmm.
Cidden güzel. Limon sıkacağım biraz buna.
Limonlu.
Hı hı.
Hep de bunun tadına bakarız.
Konuşamıyorum, anlayın. Gerçekten çok güzel ya. Eve geçiyoruz. Yeter. Yeter ya. Ne olacak? Akşam yedi buçuk takılıyoruz. Güventoş. Sedef de bebişiyle aşk yaşıyor şu an. Az bir yüzünü çevirme. Heh. <laughs> Bebişiyle aşk yaşıyorlar. Ben de yere uzandım. Sırtım kıtladı. <laughs> Ama bence en rahatı yer. Oh. Çayımızı içtik, kurabiyelerimizi yedik. Bu mu?
Çok var on dakika.
Günaydın.
Ya on bire daha on ikiye kadar kalacağız bak.
Kahve yapıyoruz şimdi. Uyandık. Buradaydık.
on ikiye kadar kalırız bak.
Egemen gitmek istiyor. Tamam, kahvemizi içelim hemen gidelim, tamam.
Hemen piştim bak.
Hava da bugün bayağı güzel. Ay bebiş ağladı. Hava güzel yine bugün. Kahvemizi içelim, yapalım. Sonra artık çıkalım. Saat on bire geliyor. Günlerden de pazar.
Ne çektim, ne çekmedim, ne yaptım, ne yapmadım bilmiyorum. Ee, ama uzattıkça da dediğim gibi yarına kadar bile gider. Yarın da yine çekerim. Öbür gün de çekerim. Bu sefer video atma zamanım hani arası uzamış olacak. En azından birkaç bir şeyler varken dedim yine de bir atayım. Ee, ne yaptık? Arkadaşımdan geldim. Dinlendim, yattım, kalktım. İşte uzandım. Bugün evle ilgili hiçbir şey yapmadım. Ev dağınık. Pis değil ama biraz dağıldı. Oyuncaklar falan da yerlerde. <laughs> Mutfakta tezgah falan da silmem gerekiyor yine. Ee, tavuk yemeği var patatesli. Ben kendime patates de kızartıyorum bir yandan. Börek yapmıştım patatesli. Buzluğa atmıştım. beş tane ondan var. üç tane de patates kroketi koydum. O hazır. Böyle onlardan atıştıracağım. Saat beşe geliyor. beşe yirmi var. Ee, beş gibi falan yemeğimi yerim. Acıkmaya başladım. on ikide bir şeyler atıştırdım. Hani kahvaltı niyetine eve gelip. Ee, evde öyle bir şeyler atıştırdım. Çay falan içtim. Böyle arkadaşlar. Diyorum ki ben bu videoyu çok fazla uzatmadan yavaş yavaş artık kapatayım. Ee, dediğim gibi hiç, hiç atmamaktan daha iyidir diye düşünerekten atacağım şu an bunu. Ee, normalde Anıl yarın izinli. İlk adım tarafına doğru geçeceğiz. Yine belki bir Rossmann'a falan uğrardım. Veya işte Bulvar A V M'de dolaşırdık ama oraları çekmeyeceğim artık. Ee, oraları çekmeyeceğim. <laughs> Yani bu vlog böyle olacak. Çünkü bu sefer yarın da çekeceğim. Salı gününe sarkacak. Atmam çarşambayı bulacak. En azından yarın atabilirim diye düşünüyorum. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tam bir pazar günüydü. Tam bir pazar modundayım ben de. Yarın ee, okul yok. Bak okula gitti aklım. beş gün boyunca okul yok. Toplam dokuz gün tatil olmuş oldu yani çocuklara da.
Bitti mi?
Çıtır tavuk yok. Ben patates kızartıyorum.
Şu tavuk bitti mi?
Bitti. Alırız yine. Ee, ne diyecektim? Öyle tam bir pazar modundayım. Keyif modundayım. Sabahtan çıkmadan evi, evi toparlayıp çıkarım. Kahvaltımı yaparım hemen. Evi şöyle bir toparlarım. Yine silme, süpürme, işte toz alma falan, banyo, tuvalet hallederim. Ee, öyle yarın çıkarım. Görüşmek üzere. Patatese bakmam lazım. Bay bay.